Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın bu akşam rakipleri belli olacak. Saat 19'da kura çekimi var. TRT Spor ekranından naklen yayınlanacak. Arkadaşlarımdan bir rica edeyim. Torbalarla başlayalım. Sonra Singo transferine geçeceğiz. Onu da çok soran var. Dün gece İstanbul'a geldi Wilfred Singo. Ama önce Galatasaray'ın muhtemel rakipleri torbalar Tayfun abi. Birinci torba Real Madrid, City, Bayern, Liverpool, Saint Germain, Inter, Chelsea, Dortmund, Barcelona. İkinci torba Arsenal, Leverkusen, Atletico Madrid, Benfica, Atalanta, Villarreal, Juventus, Eintracht Frankfurt, Kulüp Brugge. Üçüncü torba Tottenham, PSV Eindhoven, Ajax, Napoli, Sporting, Olympiakos, Slavia Prag, Bodo Glimt, Marsilya. Dördüncü torba Kopenhag, Monaco, Galatasaray, Union Saint-Gilloise Şampiyonlar Ligi'nde kalmayı başardılar. Karabağ, Athletic Club, Newcastle, Pafos ve Kairat Almaty. Kairat ve Pafos ilk kez mücadele ediyorlar.
Bir dursun bu.
Durdu.
Her gruptan birer takım çekecek Galatasaray.
Yok yok. Yani 8 maçlık bir fikstür oluşacak.
Tamam. Tamam, güzel. Şimdi 1, 2 ve 3. torbadan hiçbir takım 4. torbadan Galatasaray'ı istemez. Çok netim bak.
Monaco'yu da istemeyebilir, Galatasaray'ı da istemeyebilir.
Ya ama birinci sırada bence Galatasaray olur.
Kesinlikle katılıyorum.
Kesin öyle.
Yani şimdi Pafos'la Galatasaray aynı kefeye koyamazsın bu torbada yani.
Yani mümkün değil. Yani bak seyredeceğiz kura çekimini. Herhangi bir takım Galatasaray'ı çektiği an yöneticilerini gösteriyor, suratları buruşacak. Ya bu turun, yani başlangıç turunun direkt çıkması muhtemel takımlarını yazıyorsak net Galatasaray'ı da artık içine koymamız gerekiyor. Hele ki Singo transferiyle birlikte, onu da konuşuruz şimdi. Hani öbür gruplardan kim gelsin, şu gelsin, bu gelsin de değilim ben artık. Bir ya da bir demeyeyim, 3 ya da 4 takımı biraz dışarı çıkarırım. Onun dışında kalan bütün kalbur üstü takımlarla Galatasaray şu anda kağıt üstünde ama denk bir kadro ve oyun düzenine sahip.
Var mı bir fikstür tahmini şöyle rakipler kimler gelir?
Söyleyeyim, uzakta okuyamam şimdi. Tekrar büyük koyman lazım.
Tamam, bir dev ekranı alalım arkadaşlar bir kez daha, bir tam ekranı alalım. Bakalım Tayfun Bayındır'ın tahminleri kaçta kaç olacak? Not alacağım.
Tamam al. Her gruptan iki takımı söyleyeceğim sana.
Evet, yani 8 maçlık bir fikstür çıkaracaksın.
Peki öbür taraftan hemen söyleyeyim. Hoş olacaktır.
Yani dördüncü torbadan da takım çıkabilir.
Chelsea ve Barcelona.
Tamam, Chelsea, Barcelona.
İkinci torba Eintracht Frankfurt. İçimden geçeni söyleyeyim sana.
Tamam, Frankfurt, Benfica.
Benfica.
Benfica bir kez daha mı diyorsun? <laughs> Tamam.
Üçüncü torba, bu arada tam bilmediğim için soruyorum. Tottenham'da girebilirim yani. Birkaç İngiliz aynı torbada olabiliyor mu?
O, yani rakip olarak çıkabilir Galatasaray.
Evet, o zaman oradan Tottenham ve özellikle Napoli.
Tamam.
Bu taraftan da Monaco dışında kim gelirse gelsin.
Gelsin diyorsun. Peki. Karabağ maçı da güzel olur ama.
Kesin. O bambaşka bir şey olur. Karabağ isterim yani. En azından burada bir maçını canlı canlı gider izleriz.
Şimdi Yasin çok güzel bir şey söyledi. Mesela Kairat dedi, çok sıkıntılı bir deplasman olur çıkarsa. 3900 kilometrelik bir mesafe yaklaşık.
Hele Birleşik Krallık'la 5000 kilometre falanmış yani.
Abi ya düşünsene ya.
Kayrat burada en zor deplasmanlardan biri olur her takım için.
Acayip bir mesafe. Giderek şeye denk gelecek. Kışa denk gelecek.
Tabii bir de o var yani. Fikstürün orası kışa denk gelirse Kazakistan'da ciddi bir sıkıntı olur iklimsel olarak da yani. Kayrat deplasmanı uzaklığın üstüne bir de soğuk eklenir. Güzel bir kura dileyelim temsilcimiz Galatasaray için Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nin kura çekimi de yarın gerçekleşecek. Onu ifade etmiş olalım. Son Aslan Singo, Milliyet gelsin bakalım. Dün gece geç saatlerde Wilfred Singo'yu getirdi İstanbul'a Galatasaray. Şöyle bir beklenti de vardı. Acaba bugün kura çekiminden sonra yönetim kuruluyla beraber mi gelir diye. Hayır, bir gün önce geldi Singo. Galatasaray Monaco'nun fil dişi sahilli stoperiyle anlaşma sağladı. Bonservisi için 30 milyon euro garanti, 5 milyon euro da bonus olacak şekilde el sıkışıldı. Oyuncu da yıllık 4,8 milyon euro garanti para alacak. Şimdi Manuel Akanji ismi hep çıkıyordu ama burada daha ayrı tutulan bir nokta, Singo'yu asıl isteyen Okan Buruk'tu.
Evet, direkt istiyor.
Yani direkt istiyor ve burada bir bakıma aslında isim transferinden çok, evet yüksek de bir maliyet ama Okan Hoca'nın oynatmak istediği oyuncu, oyuna uygun oyuncu gelmiş oldu.
Bir önceki gündü yani tam hatta ondan önceki gündü Galatasaray'ın önemli yöneticilerinden bir tanesiyle biraz sohbet etme imkanı buldum. İfadesi şuydu bak. Dedi ki Singo, Akanji. İkisini de şu anda alıp getirme noktasındayız. Biz hocanın tercihine bakacağız. İkisini de şu anda anlaştık. Alıp getirebilme. Yani şu bile olabilir ya, abartarak söylüyorum. İhtiyacı var mıdır bir tartışabiliriz ama hani bugün istese bence Akanji de Galatasaray'a gelebilecek durumda. Ya o seviyeye iki transfer görüşmeleri de o seviyeye getirmiş. Singo çözüldü. Dursun Özbek ve yönetimini ama asıl deklare etmem gerekiyor isim olarak onlar çıkıyordu. Dursun Özbek ve Sayın Abdullah Kavukçu'yu bu transfer dönemindeki performansından dolayı müthiş alkışlamak, kutlamak gerekiyor. Leroy Sané'ye gidiyoruz dediler, gittiler. Gayet net, rahat, tık tık işi bitirip geldi. Bak parayı bir tarafa bırakıyorum. Tartışabiliriz, muhasebecilik yaparız, yapmıyor. Var ki alıyor, öyle diyeceksin. Var ki alıyor. Var ki alabiliyor. Öyle ya işte fazlaydı, şuydu, arkadan dolan. Bunu hep söyleriz, konuşuruz. O başka bir nokta.
Arkadan dolanmak demeyelim.
Yani şey anlamında açık, açık.
Yanlış anlaşılmasın.
Yani şeyin açığı. Ne bileyim yani boş ver. Öyle hani usulsüzlük anlamında ifade kesinlikle kullanmadım. Aman ha öyle bir şey demedim yani.
Yanlış anlaşılmasın yani.
Ben diyorum ki var ki alabiliyor ve çok da başarılı. Osimhen süreci gayet uzun da olsa idare edildi. Hemen arkasından nokta transfer dediğiniz budur. Singo'yu aldınız.
Ya De Laurentiis gibi sıkıntılı bir tip karşına çıkmazsa
Hoca Süre uzuyor.
Süre uzuyor ama alıyorsun. Alıyor.
Evet, çıksa da Singo'yu da alırlardı. Diyorum ya, var ki alıyorlar.
Yani burada daha makul bir görüşme gerçekleşmiş.
Evet. Evet. Bu transferlerin tamamı, şu ana kadar yapılan tamamı aslında Avrupa için. Şu anda açık ara ligin favorisi. Galatasaray'ın yenilgisiz bir şampiyonluğa gidiyor olma ihtimali var diye düşünüyorum. Bak, ihtimal diyorum. Çok rahat bir şampiyonluğa gidebilme ihtimali de var.
Bissouma ismi de geçiyor daha.
Geçiyor. Ya zaten o iki isim aslında şu anda hani Bissouma tamam gibi ama bence ağırlıklı olarak şu anda Galatasaray kaleci transferine yöneldi.
Kaleci transferi bir de.
Yine konuştuğum o yöneticiyle ilgili olarak. Bugün kura çekimi sonrası kaleci açıklaması da gelebilir. Onu da altını çizeyim sana. Bir kez daha söylüyorum. Galatasaray yönetimi transfer nasıl yapılır? Transfer süreci nasıl götürülür? Transfer, bak buna Barış Alper'i de dahil ediyorum. Barış Alper de önemli bir süreçtir.
Daha bir haber de var onunla ilgili şimdi vereceğim.
Önemli bir süreçtir. Mesela Barış Alper başkana telefonuna arıyor, başkan telefonuna çıkmıyor. Ben bu işi yapanlar var diyor. Yani bir reaksiyon göstermek anlamında değil.
Orada bir alt üst ilişkisi, bir kurumsallık.
Tabii yani o noktadalar. Ve Barış Alper süreci de aslında şu anda taraftarın yoğun baskısına rağmen iyi idare ediliyor. İşin özeti sade kendi açısından değil, Türkiye Ligi'ne ciddi anlamda örnek oldular. Bir transfer politikasını koyarsınız ortaya ve onu hayata geçirirsiniz. Bir transfer politikanız neye göre? Elinizdeki ne derler, paraya göre, bütçenize göre yaparsınız. Şu olsun, bu olsun, hayır bu olmadan bunu alalım. Ya bir dur bakalım, bir de şu da var falandan daha çok hocayla konuşursunuz, nokta transfer yaparsınız. Singo nasıl oldu dedik? Hoca istedi dedin sen.
Evet.
Hep net yani. Çünkü biliyorum, bana da söyledi. Senin de bilgilerin var.
Bana bunu alın.
Tamam diye. İşte isim veriyor. Buradan Fenerbahçe'ye mutlaka gönderme yapmam lazım. Çünkü örtüşüyor. Hoca bana bunu alın demiş mi Fenerbahçe'de? Demiş. Almış mısınız?
Aldılar.
Demiş mi demiş. Aldınız mı? Almadınız.
Skriniar'ı aldı. Edson'u aldı.
Hayır. Eston'da hocanın olabilir şey. Başka bir şey yok. Singo iki tane.
Ha daha yani şunu diyorsun. Söylediği birçok isim var ama alınmadı Jose Mourinho'nun.
Bravo.
Peki.